Böyle yaptı.
Ayda'nın lakabı Lama. Hep tükürüyor. Özgür'ün lakabını da vahşi yaptım kanka. Dün diyor ki bana yarışta kaybedersem kafamı klozete sokacakmışım, sifonu çekecekmişim.
Ne yaptın? Oha, o benim cezamdı. Bartu'ya vereceğim ceza. Ama kaybettim ben.
Vahşi. Dedim ki vahşisin sen artık. Senin lakabın mı?
Yaşar, teşekkür ederim.
Bilal teşekkür ederim. Bir sürü gül atmışsın.
Kanka o ayıcığı kim aldı?
Bilmiyorum ki sabah çiçek sepeti getirmiş. Ben de uyku arasındaydım.
İsim yok mu?
Aldım içeriye koydum sonra tekrar uyudum. Hiçbir şey sormadım. Sonra açtım baktım hediyeler var içinde.
İsim?
Yok.
Ya içinde dinleme cihazı varsa?
Doğru söylüyorsun zaten.
Ya Ayda abla ne olur takip et. Para yağmur için teşekkür ederim aşkım.
Bilal teşekkür ederim.
Çok sağ ol. İsmin gerçek ismin ne?
Kanka ya bunun içinde cihaz varsa?
Ayda abla ne olur takip etme. <laughs>
Kamera vardıysa bunun içinde.
Evet kanka, gözüne falan kamera değil dinleme cihazı falan olabilir.
Tahmin ettiğimiz yerdense.
Kanka olabilir. Sırf göz önünde tut diye fotoğrafın da olabilir.
Değildir ya.
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
Onda kesin dinleme. Sırf göz önünde tut diye fotoğrafın şuraya yapıştırılmış bile olabilir. Hani her zaman gözün önünde dursun diye.
Evet ben hep bunu bir yerlere koyuyorum.
O bir de kamera varsa yakında Sera ifşa.
Şu andan aşağı.
Kanka iyice bak bence ama gerçekten.
Tam koltuğun arkasına sokayım.
İsim yok, bir şey yok yani. Nasıl güveniyorsun ki?
Emir teşekkürler. Bilal teşekkürler. Ya tahmin ettiğim bir yer var. Ayda ne olur takip etten bir asa. Teşekkür ederim.